Merhabalar, ben gazeteci Aytekin Akay. Siyasetteki uzun yürüyüşüne Rize'den başladı ve yine Rize'de noktaladı. Bölge insanının dertleriyle dertlendi, üzüntüsüne üzüldü, sevincine ortak oldu. Siyaset yaptığı dönemde bölgenin ortak paydalarından biriydi. Kimden bahsediyoruz? Eski Başbakanımız, Devlet ve Dışişleri Bakanımız rahmetli Mesut Yılmaz'dan. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımız tarafından deniz üzerine inşa edilmekte olan Artvin Rize Havalimanı'na henüz bir isim verilmedi. Bölge insanının gönlünden ve zihninden geçen isim Mesut Yılmaz ismi. Bu konuda devletimiz, devletimizi idare edenler gereğini yapacaktır. Teşekkür ediyoruz.
Ben e, Doktor Mahmut Akyıldız, e, Mesut Yılmaz, e, eski başbakanımız, e, Türkiye Cumhuriyeti'nde çok önemli hizmetlerde bulunmuş. E, Turizm Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı, iki üç dönem başbakanlık yapmış e, değerli bir hemşerimizdir. E, benim e, gözlem sürecimde de bütün Rizelilerin gönlünde taht kurmuş, Rizeliler tarafından sayılan, sevilen e, bir lider olmuştur. Hatta e, bu görevi bıraktıktan sonra da hiçbir zaman hemşerileriyle bu gönül bağını koparmamıştır. Ve sürekli olarak onlarla bu e, güzel ilişkilerini sürdürmüştür. E, benim gözümde Mesut Yılmaz, Türkiye'nin yetiştirmiş olduğu en önemli siyaset bilimcilerinden birisidir. E, çok derinliği olan bir liderdir. Çok önemli bir şahsiyettir. Aynı zamanda köylümdür. E, ben e, bütün Rizelilerin e, Rize'de yapılmakta olan havaalanına Mesut Yılmaz isminin verilmesini bütün Rizelilerin e, bunu sıcak, sevgi ve hoşgörüyle karşılayacağını ve mutlu olacağını düşünüyorum. Ben canı gönülden e, böyle olmasını istiyorum. Böyle önemli bir kişinin, önemli bir görevlerde bulunmuş bir liderimizin isminin orada yaşaması Rize'ye ve Rizelilere en yakışanı olacağını düşünüyorum. Bu konuda da e, yetkili ve yetkili konumda olan insanların biz Rizelilerin bu konudaki taleplerini ciddiye alacağını e, inanmak istiyorum. Bu şekilde olmasını istiyorum. E, Başbakanımıza Allah'tan rahmet diliyorum. E, umarım onun ismini Rize'de yaşatırız. Eğer böyle olursa ben çok mutlu olacağım.
Değerli dostlar, kısa zaman önce aramızdan rahmetle ayrılan eski Başbakanımız Ahmet Mesut Yılmaz'ın isminin yeni yapılmakta olan Rize Artvin Havalimanı'na verilmesi için temennide bulunmuştum. Gördüm ki bu temenni kısa bir zamanda bir kampanyaya dönüştü. Bundan ziyadesiyle memnunum. Ancak halk ister, uygulayan icra makamıdır. İcra makamı ses dinler. Bu sesimizin yine ilimizin yetiştirdiği ender politikacılardan şu anda icra başına bulunan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ulaşmasını diliyorum. İnanıyorum ki sesimizi duyunca bu konuya kayıtsız kalmaz, gereğini yerine getirir. En derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Şehirler e, içinde yetiştirdikleri değerlerle övünürler. Mutlaka bizim de övüneceğimiz bundan önce de çok daha değerli insanlarımız da olmuştur. Ve bunların isimleri yaşatılmaktadır. Ama bu arada güncel bir havaalanı Rize'de yapılmakta ve bunun da isminin merhum Ahmet Mesut Yılmaz Başbakanımıza verilmesini tüm Rizeliler ve Rize'de yaşayan tüm insanlar istemektedir. Zira gelecek kuşaklara çok iyi bir örnek olması açısından, gelecek nesillere örnek temsil etmesi açısından, siyasetle ilgilensin veya ilgilenmesin, Ahmet Mesut Yılmaz bu ülkede mükemmel bir devlet adamlığı sergilemiştir. Onu sevmemek için bir neden bulamıyorum. Belki de ona oy veren veya vermeyen insanların bile en küçük bir e, mütalada bulunmasını düşünemiyorum. Herkesin gönlünü kay-, e, fethetmiştir. Ben bu onun döneminde iki kez belediye başkanı adayı oldum ve ben iki kez hiç aday adayı olmadan e, aday oldum. Kendileri bize o güveni, kendileri bize o e, belki de hayatımızda ulaşamayacağımız siyaseten o güzel günleri e, bahşetti ve güzel günler yaşadık, güzel anılarımız var. Ben Ahmet Mesut Yılmaz'ın çok vefalı, çok cefakar bir devlet adamı olarak gördüm ve kendisinden çok e, şunu söyleyebilirim, örnek aldığım, çok fazlasıyla gıpta ettiğim yönleri vardır. Bir kere iyi, mükemmel bir aile yapısına sahiptir. Cenab-ı Allah ona bir evlat acısı da tattırdı ama bize e, küçük bir küçük bir anıyla paylaşmak isterim. E, Şeyden sonra evlat acısını çektikten sonra bir dostumla yanına gittik Beykoz'daki evine ve orada sigaraya başladığını, o elektronik sigaraya başladığını gördüm de Sayın Başbakanım üzüldüm dedim. Sigarayı niye, neden hala bırakmadınız? Bana dönerek evlat acısı çekmedim, bilmezsin dedi ve orada duygulanmıştım. Dolayısıyla çok anımız vardır ama en son bu, bunu da paylaşıyorum çok gençlerle veya arkadaşlarımla. Dolayısıyla e, Rize, Rizeli bu Sayın Mesut Yılmaz'ımızın, Başbakanımızın isminin verilmesini, havaalanına verilmesini beklemektedir. Şu da var ki ben Sayın Cumhurbaşkanımız da Rizelidir ki onun ön yargılı davranmayacağını çok iyi biliyorum. O da bizim kadar en azından bunu istediğini tahmin ediyorum veya bekliyorum. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımızın ismi Türkiye'de yaşatılmaktadır. Gerek üniversitelerde gerek bazı eserlerde veya havaalanı veya spor komplekslerinde yaşatılmaktadır. Dilerim Ahmet Mesut Yılmaz da gelecek kuşaklara bu ismin, bu mükemmel ismin, bu mükemmel devlet adamının isminin yaşaması için bu isim e, havaalanına verilir. Gelecek kuşaklara da iyi örnek olur. Bu beklenti içindeyiz. Benim gibi düşünen çok fazlaca e, Rizeli vardır. Hatta e, siyasi olarak düşünmeyen, böyle siyasette ilgisi olmayan veya oy veren veya vermeyen, vermeyen insanlardan da çok güzel e, tepkiler aldık bu arada. Dolayısıyla bu beklentimin inşallah yerine gelir ve mutlu oluruz. E, bir de şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de çoğu illerde illerdeki değerler yaşatılmaktadır. Bunun daha önce de örnekleri vardır. Cumhurbaşkanı örnekleri, başbakan örnekleri vardır. Rize, e, Türkiye'deki gibi Rizeli de Kadir Şinas'tır. Bu ismi unutmaz, bu ismi her zaman yaşatır diye düşünüyorum. Bu vesileyle bir kez daha merhum Ahmet Mesut Yılmaz Başbakanımıza rahmet diliyorum. Durağının cennet olması için çok dua ettik. Dilerim inşallah Cenab-ı Allah onu mekanını cennet eylemiştir. Rahat ve ışıklar içinde uyumaktadır. Ve bu beklentimin e, oluşmasına da katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. Bu vesileyle sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Rahmetli bizim aile dostumuz ta yıllardan beri evvelinden Rizeli'ye, Rize'mize başbakanlık yapmış Reis-i Cumhurumuz da, da ayrıyetten şeref duyuyoruz. Buna Reis-i Cumhurumuzun da Tayyip Baba'nın da buna illeki yakınlığı olacağını iyi biliyorum. Ben Ali Baba olarak Ali Çilloğlu Mesut Bey'in rahmetlinin Turgut kardeşinin çocuklarının Hepsinin gözlerinden de öpüyorum. Bunu rica ediyorum. Allah kısmet ederse bunun adını da vermekte yetkili arkadaşlarımdan, hemşerilerimden istiyorum, heves ediyorum, rica ediyorum. Sayın Valimizle de görüştüm geçen günlerde. Dedi, Ali Bey, ben de dedim politika yaptım. Ben kendime bir şey aramıyorum. Ben de Rize için kendimi feda eden bir insanım. Yine aynıyım.